Merhaba beyaz çikolatalar, yine bitter çikolatanız karşınızda. <laughs>
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün haftalık droplardan düşürdüğümüz kasaları açacağız. Bakalım ayvayı mı yiyeceğiz yoksa
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik. İş yok, güç yok.
şimdi. Şimdi şöyle başlayalım parçalanmış kasasından. Şöyle
Ne yapacağız bilmiyorum. En iyisi ayvayı yiyelim, yarrağı yemek daha sıkıntılı.
385 lira. Gel.
O ne ya? Aa, götüme parmak attılar.
Ya vallahi bıktım. Devrim kasası açalım. Hadi lan. Kasasını açalım. Bakalım.
O ses neydi lan?
Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Mavi geliyor, bari elle tutulur bir şey gelsin de oynayalım. Ver buradan bıçağı. Ver buradan.
Bir barfix çeker misin?
Barfix çekemedim, bari 31 çekeyim abi. Git çek.
Veririm amına koyayım. Gelene bak. Print aldık gittik hadi. Hadi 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 hadi. Ver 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 ver.
Kulağımda kokusu, üç cevapsız çınlama. Biri beni mi arıyor, yüzündeyim sanıyor.
Ananı sikeyim ananı. Ananı sikeyim, götüne sok şu hologramlı okları. Son kasa. Devrim kasası. Eldiven. Hepsi olur hadi. Geldim mi? Geldim mi?
Akşamlar, hayırlı akşamlar.
Ayvayı de yiyoruz. Yarra yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarağın başını aldık. Şöyle yandan <laughs> da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi tam şu kısmı aldık yani. Neyse. 385'te ihtimali de tutturamadık. Ne yapıyoruz? Kasa açmayın diyorum. Ama ben açmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Nereden çıktı ya bu? Evet ama artık bana <laughs> zenci demeyin. Bana artık bitter çikolata söyleyin. Daha güzel.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.